Kötülüğe karşı iyilikle cevap veren, dargın olan arkadaşını affedebilen, haramdan, haramlardan, her türlü kötülükten kendini koruyabilen, her anını boş geçirmeyen, dünya ve ahiret menfaatine çalışan bir genç. Arkadaşlarının arasına katılmak için arkadaşlarım bana ne der diye değil de ben bunu yaparsam Allah ne der diye düşünen, yani utanmaktan utanmayan bir genç düşünün. Son nefeste Allah'ım bana iman nasip et. Bu endişeyi taşıyan bir genç arıyoruz. Gözünü harama bakmaktan alıkoyan, elini harama uzatmaktan, ayaklarını harama yürümekten, midesini haramla doldurmaktan kendini koruyan bir genç.